Merhaba sevgili video severler. Hay sizi gidi. Şimdi hijyenik ortamda içtiğimiz lezzetli kahvemizi lezzetli Kıvanç, lezzetli Mehmet ve lezzetli ben. Bu da hijyenik kahvemiz. Evet. Aynen. Şimdi bu izliyorsunuz bu videoları. Bakıyorum 18 görüntüleme. Oğlum beğenmediysen altına yorum yap. Bu ne biçim video falan yaz. Anlıyor musun? Yani bir tepki verin amına koyayım. Sadece görüntülemeyle olmaz bu iş.
Fikirlerinize önem veriyorum.
Fikirlerine önem veriyor. Bak Kıvanç bu işleri çok önemser. Kıvanç çok önemser bu işleri. Mehmet de ayrı bir önemseyici. Ben önemsemiyorum. Yani ister beğen ister beğenme ama yani merak ediyoruz kimler görüyor, kimler görmüyor, kim beğenmiş. Anlıyor musun? Şöyle biraz para kazandırın. Şantiye ortamından kurtarın beni. Sonra sağda solda de. Alp'i pezevenklerin elinden ben kurtardım. YouTube'da kanalını beğendik. Tabii. Hadi bakalım. Ha, hadi bakalım.